Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Huawei Band 6 inceleyeceğiz arkadaşlar burada. Benim şimdi ben bunu bir ay sizin için denetledim. Şimdi bilmeden bunun özelliklerini video çekmeyeyim dedim. Eksik bilgi veririm falan. Bunun şeyi sabitlemesini bulamadım arkadaşlar. Sonra garanti kartları çıkıyor. Bakın. Garanti kartı, varanti kart. Bu da kullanım kılavuzu. Çince, Korece falan var. Anlamıyorum. Şimdi buradan arkadaşlar saatimiz var. Gördüğünüz gibi. Bir sürü arkadaşlar bir sürü şey var. Mesela gösteriyorum. Kandaki solunum oranını gösterebiliyormuş. SpO2. 1.47 inç AMOLED ekran varmış. Bayağı uzun batarya ömrü gerekiyormuş. Kalp nabızı ölçebiliyormuş. Kalp atış hızını. Sonra 96 tane arkadaşlar özelleştirince egzersizi varmış. Hızlı şarj edebiliyormuşsunuz. Mesela benim acelem var. Böyle hemen çıkacağım. 5 dakika şarj edersem 2 gün idare edebiliyormuşum. 5'i 2'ye böl 2,5. Evet, 2,5 arkadaşlar. 2,5. Hemen 2,5 dakika şarj edersen de kaç gün ediyordu? Evet. Bir gün ediyor 2,5 şarj edersen de, ne kadar zekiyim. Benim bedava. Sonra uyku takibi, sporlarını egzersiz kayıtlarını ekleyebiliyormuşsun. 5 metreye kadar su geçirmiyormuş arkadaşlar. Yani ben bununla duşa da girerim. Denize de girerim. Ama denize girdikten sonra arkadaşlar bu bozulmasın diye bunu bir kere tatlı suda, çeşmede yıkamak lazımmış. Havuza falan giriyorsunuz ama. Bluetooth'u 5.0 Bluetooth'u destekliyor arkadaşlar. Bu kadar da şu kutu. Evet, şimdi isterseniz saate geçelim. Saatten önce şöyle bir şarj şeyini göstereyim. Mıknatıslı arkadaşlar. Buraya geçiyor. Bakın göstereyim. Ha, şöyle göstereyim. Hı. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şeyler var. Şunlar kaym. Şöyle direktmen yapıyor. Kendini sokuyor zaten. Ters yaparsanız arkadaşlar böyle zaten kendisi ya sağa ya da sola doğru ittiriyor. Bakın girmiyor.
Evet. Kordon değişimi için de arkadaşlar böyle düz uçlu tornavidalar lazım. Bazılarının içinden çıkıyor zaten tornavida kordon değişiminde. Şuradaki şeyi çıkarıyorsunuz böyle düz uçlu bir tane şeyle. Sonra bunu yukarıya doğru azıcık kasıyorsunuz arkadaşlar. Sonra kordon zaten kendiliğinden çıkıyor. Arkadaşlar saate geçelim şimdi. Burada ilk önce arkadaşlar bir sürü önde gelen arayüzler var arkadaşlar. Huawei sağlık uygulamasını biz zor indirdik zaten. Huawei sağlıkta var. Yani bazılarında güncelleme ile geliyor. Play Store'da Huawei sağlık iOS'lara geliyor. Ama benim arkadaşlar tabletime gelmedi. Yani bir APK indirmek zorunda kaldım. Arkadaşlar. Şimdi saate geçelim. Evet. Şimdi saat bir sürü renkli arayüzü var arkadaşlar. Bakın. Şimdi buna ilk arkadaşlar benim bulduğum bu. Yani indirdiğim bu Huawei sağlıktan indiriliyor böyle şeyler. Şimdi basılı tuttuğumuzda zaten böyle var. Ha bir de altta böyle bir tane şey var arkadaşlar, böyle ayarlar var. Buna tıkladığınızda arkadaşlar özelleştirebiliyorsunuz bunun üzerindeki sporları. Yani sporları dedim. Mesela ucundaki adım sayar şeyini arkadaşlar stresle değiştirebiliyorsunuz. Mesela bak, adım sayar şeyi stresle değiştirebiliyorsunuz. Yukarıdaki kalp atış hızını da adımla değiştirebiliyorsunuz. Böyle şeyler var mesela. Girdim. Pil falan değiştirebiliyorsunuz onlarla. Arkadaşlar. Şimdi diğer şeylere bakalım, arayüzlere. Guitars var. Böyle ormanı gösteren, böyle saatli ormanı gösteren bir tane arayüz var. Bunları hep Huawei Sağlık'tan indirdim. Bunu da Huawei Sağlık'tan indirdim. Bunu Huawei Sağlık'tan indirmedim. Önünde geldi. Aldığımızda geldi. Speedometre bunu da Huawei Sağlık'tan indirmedim. Bunu da indirmedim. Bunu da mask'ı da indirmedim. Grafiti'yi de indirmedim. Light Yellow da indirmedim. Hiçbirini indirmedim. Burada altın göster, bunu da indirmedim. Sağlık takibi. Bunlar önüne geliyor. Ama sonradan siz dilediğiniz gibi Huawei Sağlık'tan arayüz bulup yapabilirsiniz. Bunu da indirmedim. Galeride de istediğiniz fotoğrafı çekebilir, ayarlayabilir ya da direktmen galeride yapabilirsiniz. Ben mesela bir tane BMW fotoğrafı indirmiştim. Göstereyim.
Bu benim kuşum Pufi. Bu da benim kedim Puding. Böyle P ile başlıyor ikisinin ismi de. Arkadaşlar şimdi içeriye geçelim. Burada arkadaşlar uyku burada egzersizlerle başlıyor arkadaşlar. Bu egzersizlerde arkadaşlar özelleştirebiliyorsunuz. 96 tane egzersiz modu var arkadaşlar burada. Bunun özelleştirden 96 tanesini de özelleştirebilirsiniz yani. Arkadaşlar egzersiz kayıtları, yaptığınız egzersizler buraya düşüyor. Kalp atış hızı, kandaki solunum oranı yani SpO2 hesapla diyebiliyor. Aktivite kayıtları, şöyle bir gireyim. Uyku. Geceleri ben takıyorum ya arkadaşlar. Genelde böyle hiç bileğimi rahatsız etmiyor. Kordonu da zaten kaliteli böyle. Birkaç böyle eskitebiliyorsunuz iyice. Arkadaşlar bakın yumuşacık. Uyku. Ha, strese girmiş. Ha. Uyku, stres. Bunu Huawei sağlık uygulamasından testi açıp kalibre ettikten sonra bu size 30 saat, ay 30 saat diyorum, yarım saat arayla ölçebiliyor. Ya da işte ben tam bilmiyorum orasını ama yarım saat arayla ölçüyor. Nefes egzersizleri 3 dakikaya kadar çıkabiliyor. Müzik, açtığınız tabletten, telefondan açtığınız müziklere ayarlayabiliyorsunuz. Bildirimler, hava durumu, kronometre, alarm. Arkadaşlar alarm da bu ara ötmüyor böyle. Alarm da sadece siz titreştiriyor, güçlü, hafif ya da hiçbir şekilde şey yapmıyor, titreştirmiyor. Öyle bir seçenek de var. El feneri direkt ben böyle ekrana yansıtıyor. Telefonumu bul, ayarlar. Ayarlarda sistem var. Bu cihazın hakkındası var. Pil var. Pin var. Böyle istediğiniz zaman böyle şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Ha. Burada pinden arkadaşlar şifre koyabilirsiniz. Pin etkinleştirdi. Al arkadaşlar böyle iki tane sayfa var. 9'a kadar gidebiliyor ya. 6 tane şey harf rakam girmeniz lazım arkadaşlar.
Onun dışında pin, egzersiz ayarları, rahatsız etmeyin modu, titreşim modu, ekrandan şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Pil şeyle gücü ayarlayabilirsiniz. Ekran, favoriler, ekran kadranları, parlaklık ayarları, ekran uyandırmak için dokunun özelliği arkadaşlar. Onun dışında en başta yukarıya geldiğimizde arkadaşlar şarjı gösteriyor, Bluetooth işareti gösteriyor. Sonra burada titreşim modu var. Titreşim, rahatsız etmeyin, alarm ve şey arkadaşlar, telefonu bulma özelliği var arkadaşlar. Telefon bulma özelliğinde de I'm here diyor, böyle müzik çalmıyor. Ayarlayamıyorsunuz onu maalesef ki. Arkadaşlar, Huawei Band 6 incelemesi bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.